Zeyno.
Mutfaktayım abi.
Ah, geldim abicim. Kolay gelsin.
Sağ ol abicim.
Var mı şey, bir şeye ihtiyacın?
Yok, her şeyi hallettim. Ee, kemik suyunu dolaba koydum. Ee, Hakim Hanım aradı, sebze istedi. Portakalı kereviz koydum ocağa.
E, etli bir şeyler yok mu?
Var var, köfte çıkarttım.
Ha iyi güzel.
Abi ne yaptın? Sonuç.
Ya işte e, daha e, belli bir şey yok Zeyno ya. Öyle belgelerimizi verdik. Başvurumuzu yaptık.
E, sonuç ne zaman belli olacakmış?
Ya bir şey söylemiyorlar ki Zeyno ya. Öyle duvar gibi bakıyorlar ya adamın suratına. Ya insan, insan bir gülümser değil mi? Bir empati kurar. Yok yani yok. Bilgi gelecek diyor bana. Ya ne gelecek kardeşim ya? Ne bilgisi gelecek? Ne zaman gelecek?
Bu işler çok zor diyorlar abi ya. Banka hesabı şartmış.
Ya ben yatırdım banka hesabına para. Beş bin dolar kadar yatırdım.
Ne? Beş bin dolar mı? Nereden buldun abi bu parayı?
Ya maliye misin ya? Sen soruyorsun bana nereden buldun parayı diye Zeyno.
Abi.
Ya emanet abicim, emanet. Ya para benim değil. Ya birinden aldım. Vizeyi alayım, aynen iade edeceğim.
Kimden aldın peki? Hakim Hanım'ın haberi yok değil mi? Bak Hakim Hanım'ı var ya kızdıracak bir şey yaptıysan.
Ya yok Zeyno, yok. Yok. Ben dersimi aldım, öyle hatalar, yanlışlar yok artık.
Tamam da kimden aldın peki?
Sezai abiden borç aldım.
Sezai abiden borç mu aldın?
Tamam bağırma, bağırma. Ya aldım, öyle borç olarak aldım. Vizeyi aldıktan sonra iade edeceğim zaten.
Peki bundan Hakim Hanım'ın haberi var mı?
Ya olabilir mi böyle bir şey Zeyno ya? Öldürür beni, öldürür, öldürür. Böyle gırtlağımı sıkar. Nasıl borç para istersin Sezai abiden diye.
Bence de gerçekten gırtlağını sıkar. Abi Hakim Hanım'dan niye istemedin? Ya Sezai abi niye karıştırdın bu işe?
Kaç kere istedim zaten Zeyno ya. Yüzüm tutmuyor ki artık. Ya üç kere istedim zaten, üç kere. Üç kere de başvurdum zaten vizeye.
Tamam üçünde olmadı. Bu kez olacağı ne malum?
İçime doğuyor Zeyno. Bu sefer olacak.
İnşallah.
Zaten kızımı çok özledim. Ben üstüme bir şeyler giyeyim, geliyorum.
İyice baktın değil mi? Eksik falan yoktur.
Bakıyorum şimdi de. Baktım işte bak burada sadece kimliğim var. Sürücü kartım var. Onun dışında kredi kartlarını, paraları falan almışlar.
Almışlar mı paraların hepsinde?
Hmm.
Çok yoktur nakit inşallah.
Ya iki bin lira vardı. Aidat için çekmiştim onu da.
Kredi kartlarını hemen hepsini de iptal ettirseydim.
Ettirdim ettirdim. Gelir gelmez onu yaptım zaten.
Güzide aslında bu araba hırsızlıklarını da çaldıktan sonra hemen parçalayıp satarlar. Ama bunlar sadece kredi kartıyla parayı almışlar. Paniğe falan mı kapıldılar acaba?
Hı, herhalde.
Ozan, yumurtayı nasıl yapayım?
Ee, fark etmez Zeyno. Siz nasıl isterseniz ben de öyle yerim.
Tamam. Ümit abi, göz göz mü olsun yoksa omlet mi yapalım?
Nasıl ya?
Yumurtayı abi. Çok güzel domates sosumuz var ya, menemen yapsak mı?
Gene mi ya?
Dayı, ne oluyor?
Yine reddettiler değil mi abi?
Ya reddettiler Zeyno ya. Ya, ya yine reddettiler.
Reddettiler. Neyi reddettiler?
Kızını görmek için İsveç'e gitmek istiyordu ya. Vize başvurusunu reddetmişler.
Hadi ya. Dayı.
Ya dört oldu ya. Ya dört kere başvurdum vizeye. Ya delireceğim ya. Ya her seferinde bir umut. İşte İsveç'e gideceğim. Denizimi göreceğim. Onu böyle diyorum ki, böyle alacağım onu. Böyle bağrıma basacağım diyorum. Ya olmuyor dayıcım ya. Ya olmuyor ya. Ne yapacağım ben ya? Ne yapacağım ben dayıcım? Ne yapacağım?
Dayıcığım.
Sağ ol dayı.
Afiyet olsun. Şey, bir şeyler koyayım mı çayın yanına, yer misin?
Aa yok, yok dayı sağ ol. Yemeyeceğim.
Vallahi. Abla çıkıyor musun?
Ha, çıkıyorum.
E şey, ben bıraksaydım sizi havaalanına. Şimdi bu saatte taksiyle uğraşmayın.
Yok yok, taksiyle gitmeyeceğim. Sezai alacak zaten.
Ankara'ya mı?
Hı hı, Ankara'ya. Ozan ne oluyor?
Bir şey, bir şey yok.
Anneciğim yani o da dünyaya getirdiğim bir çocuğum. Kardeşin.
Kardeşim.
Kardeşin tabii Ozan yani merak etmeyeyim mi? Ne yapıyor, nasıl?
Merak ediyorsun. Anneciğim ne yapıyorsa yapıyor. Sana ne? Bize ne bundan? Yani adam bu vakte kadar sensiz yaşamış. Bundan sonra da yaşar herhalde.
Ya dayıcığım Allah aşkına ya.
Ya dayı yalan mı ya? Adam bu yaşına gelmiş. Biz mi vardık yanında? Yo.
E, yani biz yoktuk diye şimdi de olmayalım mı Ozan?
İyi anne tamam. Tamam sen ara o zaman. Tamam peki.
Sezai geldi, ben gidiyorum.
Abla iyi yolculuklar.
Sağ ol. Ver çocuğum, ben giderim.
Ya ben haksız mıyım dayı ya? Koskoca adam bulup oğlum mu diyecek yani şimdi? Demeyecekse niye arıyor?
Güzel.
Günübirlik kiraladık bunu değil mi?
Günübirlik icap ederse uzatırız.
Şuraya bir imza alacağım abi.
Şuraya mı?
Aynen.
Depo nasıl?
Fullledim abi.
İyi, güzel.
İyi günler.
Teşekkürler.
İyi günler. İyi günler. Evet.
İyi günler.
İyi günler.
Biz Hakan Sezeroğlu'yla görüşmek istiyoruz da burada müdür yardımcısıymış.
Niye arıyorsunuz Hakan Sezeroğlu'nu?
Ee, bir konuyla ilgili görüşeceğiz.
Neyi oluyorsunuz?
Bir şey olmuyoruz kardeşim. Bir mesele var, onunla ilgili konuşacağız. O kadar.
Ben müdürümle görüşeyim, size haber edeyim o zaman.
Teşekkürler.
Allah Allah. Niye şimdi gidip müdüre sorayım ki? Ne biçim şey bu böyle?
Bir tuhaflık var. Hakan deyince nasıl yüzü değişti gördün mü? Enteresan.
Allah Allah.
Güzide girmeye mecbur değiliz. Tamam mı? Vazgeçebiliriz.
Yok.
Döneriz havaalanına. Ha? Vallahi ilk uçakla gideriz İstanbul.
Yok hayır ben gerçeği öğrenmek istiyorum.
Sen bilirsin.
Buyurun gidelim, bekliyor.
Teşekkürler.
Rica ederim.
Gel.
Getirdim müdürüm.
Tamam, gelsinler.
Teşekkürler. Merhabalar. Ben avukat Güzide Özgüder.
Memnun oldum.
Avukat arkadaşım Sezai Okuyan.
Memnun oldum.
Ben de.
Buyurun.
Teşekkürler.
Hakan arıyor musunuz?
Evet.
Neden? Ne yapacaksınız Hakan'ı?
Ee, bir davamız var da onunla ilgili görüşecektik.
Hakan avukatı mısınız siz?
Yok değiliz. Ee, neden?
Çünkü çok sağlam avukatlara ihtiyacı var şu an. Hani böyle ipten adam alır derler ya. Tam da öyle avukatlar lazım. Cezaevinde de kendisi.
Aa öyle mi? Ee, sebebi ne?
Hangi suçunu sayayım avukat hanım? Zimmetine para geçirme, rüşvet, görevi kötüye kullanma. Ne ararsanız var.
İyi günler. Gerçekten sinirim bozuldu ya. Eşmeli'deki çocuk küfür bastı. Bir de şimdi bu hapishanede. Allah'ım ya, herhalde ben sınanıyorum. Gerçekten sinirlerim bozuldu.
Sinirlerin bozacak bir şey yok ki. Güzide niye karalar bağlıyorsun Allah aşkına? Ya tut ki Hakan senin oğlun çıktı. İşte bir gerçeği öğrenmiş olacağız hep birlikte. Kafandaki soru işaretinden kurtulacaksın. Değil mi?
Evet.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederiz.
Afiyet olsun.
Sağ ol oğlum.
Müdür Bey, şimdi siz Hakan Sezeroğlu'nu niye görmek istediğimizi merak ediyorsunuz haliyle.
Pek fazla ziyaretçisi olmuyor da. Bir de böyle iki avukat birden gelince şaşırdım doğrusu.
Ee, e, şunu söyleyelim, aslında biz onun davalarıyla ilgili görüşmeye gelmedik. Yani avukatlık kimliğimizi getirmedik buraya.
Ne olarak geldiniz peki? Akrabası mısınız Hakan'ın?
Ee, yani bu konu biraz e, hem uzun hem karışık. Ben olabildiğince kısa ve anlaşılır anlatmaya çalışacağım şimdi size. Ee, ben e, bin dokuz yüz doksan sekiz yılında Eşmeli'de bir kız çocuğu dünyaya getirdim. Yani getirdiğimi düşünmüştük ama aslında e, kız çocuğu dünyaya getirmemişim. E, şöyle e, yaklaşık olarak bir ay önce çok da rastlantısal bir şekilde e, kızımızın öz kızımız olmadığını öğrendik. E, yani e, ne eski eşimle ne de benimle herhangi bir biyolojik bağı yok. E, açıkçası yani çocuk karışmış.
Ciddi mi avukat hanım? Böyle şeyleri filmlerde görüyoruz da gerçek hayatta da oluyor mu böyle şeyler?
<laughs> Maalesef o da bizim başımıza gelmiş. Ee, biz bir araştırma yaptık bunun üzerine müdür bey. O gün hastanede beş tane çocuk dünyaya gelmiş. Bunlardan bir tanesi de Hakan Bey.
Ha, anladım, anladım. O halde siz e, Hakan'ın çocuğunuz olup olmadığını anlamak için D N A testi yaptıracaksınız.
Evet.
Anladım. Çok haklısınız avukat hanım. İnsan öz evladını merak eder tabii. De, umarım Hakan sizin çocuğunuz değildir. O gün hastanede doğan diğer bebeklerden biri sizin çocuğunuzdur.
Niye öyle söylüyorsunuz?
Çünkü Hakan çok yakın zamanda çıkacak gibi gözükmüyor. Hakan'ın yargılandığı suçlardan bilginiz var mı bilmiyorum.
Evet, evet. Ee, bazılarını duyduk. Zimmet, dolandırıcılık falan.
Büyük zarar bırakmış şirkete. Büyük. Tam kırk üç milyon lira.
Ne diyorsunuz?
kırk üç milyon.
kırk üç.
Bu da şimdi bilinen avukat bey. Dahası da var deniyor.
Ee, bu D N A ile ilgili prosedürde bize yardımcı olabilir misiniz acaba?
Tabii ki avukat hanım. Tabii ki. Fuat!
Buyurun müdürüm.
Fuat, Hakan Sezeroğlu'nu getirin. Ziyaretçileri var.
Baş üstüne.
E masalar daha hazır değil Selamet. Misafirler kapıya dayanacak. Dayanmadan oturalım şu masanın başına.
Sen merak etme hoca hanım. Hepsi hazırlanıyor. Hiç merak etme.
Hasret. Servis nerede?
Hazır, hazır hocam.
E hazırsa neyi bekliyorsun? Koş kızım, koşun artık. Biraz daha hareketli. Biraz daha canlı.
Teyze, teyze her şey çok güzel oldu. Bayıldım.
Tamam güzel oldu da yetişmeyecek Nazan.
Hayatım yetişir, yetişir.
Oylum nerede?
İçeride hoca hanım bebeği giydiriyor.
Tamam bebeği giydirip alsın gelsin. Tamam. Çabuk. Şunu da limonatalar falan hadi. Koşturun.
Hepsi hazırlanıyor hoca hanım. Sen hiç üzme kendini.
İnşallah.
Hakan Sezeroğlu'nu getirdim müdürüm.
Alın içeri.
Gel.
Otur şöyle oğlum. Güzide Hanım ve Sezai Bey seni görmeye geldiler. Bu arada ikisi de avukat. Sen çıkabilirsin Fuat.
Ben avukat istiyorum demedim ki.
Biz de avukat olarak gelmedik zaten oğlum. Başka bir mevzu var.
Başka bir mevzu derken anlamadım.
Ee, bin dokuz yüz doksan sekiz Eşmeli doğumlusunuz değil mi?
Evet.
Hastanede doğdunuz.
Yani evet de bunları bana niye soruyorsunuz anlamadım.
Ee, o gün e, o hastanede e, ben de bir bebek dünyaya getirdim. Ee, bir kız çocuğu doğurdum. Ee, daha doğrusu e, aslında e, kız e, çocuğu... Çok özür dilerim. Sinirlerim çok bozuk. Duygusal anlamda biraz yorgun.
Ozan'a çok benziyor. Affedersin oğlum. Ee, şimdi anlatacağım daha <laughs> düzgün bir şekilde. Ee, <clears throat> e, kısacası yavrum, e, o gün benim bebeğimi bir başka bebekle karıştırmışlar. Yani benim çocuğumu bir başkasına vermişler. Diğer ailenin çocuğunu da bana vermişler. Ee, yani e, benim kızım sandığım çocuk benim kızım değilmiş.
Hakan, o gün Eşmeli'de doğan beş çocuktan birisin oğlum sen, tamam mı? Güzide Hanım'ın karışan çocuğu olma ihtimalim var.
Gerçekten yani var mı böyle bir ihtimal? Siz benim annem olabilirsiniz, doğru anlamış mıyım?
Yani olma ihtimalim var.
Güzide Hanım senin biyolojik çocuğu olup olmadığını anlamak için D N A testi yaptırmak istiyor Hakan.
D N A testi?
E yani tabii şey, eğer izin verirseniz
Vermezsem?
Vermezsen mahkemeye başvururuz. İş biraz uzar ama sonunda yine yaptırmak zorunda kalırsın, tamam mı?
verecek misiniz?
Tabii. Olur. Eğer gerçek annem sizseniz ben de öğrenmek isterim tabii bunu. Yeterli mi?
Evet. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Hakkındaki suçlamaları duymuşsunuzdur. Hatta içinizden şu çocuğa bak. Suç makinesi gibi. İnşallah benim oğlum çıkmaz diyorsunuzdur.
Yok hayır. Yok hayır.
Yok yok, hepsi iftira mı? Hepsi iftira Güzide Hanım. Bakın bana kumpas kurdular. Başkalarının ayağına bastığım için. Tuzak kurdular. Ama ben bu suçlamalardan başım dik, alnım apaçık çıkacağım.
İnşallah.
İyi nöbetler çocuklar.
Ne diyorsun Sezai? Hakan temiz yüzlü bir çocuğa benziyor değil mi? Yani bütün o suçları işlemiş olabilir mi?
Her şey mümkündür Güzide. Yani gerçi çocuk bana iftira attılar. Tuzak kurdular derken çok samimiydi aslında. Fakat yine de her şey olabilir.
Yani suçlu olabilir diyorsun.
Yani
Evet.
şuradan çıkacağız.
Yani bana samimi gibi geldi çocuk.
Güzide.
Hı.
Bak düşünüp durma artık, tamam mı? Gittik gördük işte Oylum'u da Can'ı da. İkisi de gayet iyi, güzel. Oylum memnun orada olmaktan bence. Ben ne Oylum'a ne Can'a herhangi bir kötülük yapılacağına inanmıyorum, ihtimal vermiyorum.
Evet, evet. Yani ben de düşünmüyorum. Herhalde kadın eşine, dostuna, ahbabına filan çocuğu göstermek istedi.
Tabii canım. E o zaman? Ha?
Şu D N A testinin sonucu hepimizin hayatını etkileyecek aslında. Benim, Tarık'ın, Ozan'ın, hepimizin.
Ya daha ortada bir şey yok. Olmamış bir şey için niye bu kadar canını sıkıyorsun?
Evet ama ya o sizin oğlunuz derlerse? O zaman hapiste bir oğlum, milyonlarca lira da borcum olacak. Yani çocuğa da beni ilgilendirmez bana ne diyemem ki.
Haklısın.